Haydi bakalım bismillah. Muhteşem serinin başlangıcı adamım. Belki ileride ben ünlü olunca diyeceksiniz ki abim bu video ile ünlü oldu diyeceksiniz. Ses kısacağım. Arkadaşlar GTA Vice City'ye başlıyoruz. Şimdi erkek adam GTA San Andreas oynar. GTA 5 oynar. Ama bunu mobilden oynayamadığım için maalesef. Ya PlayStation oynuyorum. PlayStation bozuk arkadaşlar. Çalışmıyor. Yani çalışıyor ama ne işler arkadaşlar? Hard disk'e yandırdım GTA 5 oynamaktan. Ondan dolayı PlayStation şu an kullanamıyoruz. Yeni oyun diyoruz ve GTA. Oğlum söyleme lan. GTA Vice City'ye başlıyoruz. Evet. Öyle diğer YouTuber'lar gibi buraları göstermeyeceğim. Hatta burayı bana ne. Vice Beach'teyiz şu an. Outside of bir şeyler diyor işte. Dayım bizi burada GTA San Andreas'taki gibi atıyor. Atmıyor aslında, bırakıyor. GTA San Andreas'ta direkt atıyordu. Bir de bizde bisiklet vardı. Burada motor var. Bütün görevlere geçeceğim arkadaşlar. Söz dermişim. Ay söz vermişim. Arkadaşlar şimdi bizim şu arabaya bineceğiz şuradan. Bu arada bunu mobilde oynuyorum. Yani keşke San Andreas falan olsa. Ama benimki kaldırmıyor arkadaşlar bu. Yok kaldırmıyor aslında. Oyunun şeyi boş ver. Ha, buradan otele gideceğiz arkadaşlar. Neyse buradan da gideriz. İlk görevi yapacağız. GTA Vice City'yi önce hiç oynamadım. Daha önce. Ya bu arada bu şeylerle çok zor oluyor. Söyle adına. Mobilde. PlayStation oyunu bildiğiniz gibi bu. Bilgisayarda değil. Bak bunlar neden yavaş yürüyor arkadaşlar? Oğlum. Şöyle gideceğiz şimdi buraya. De bu çok kötüymüş bunun şey gösterisi. İşte bizim buraya gitmemiz gerekiyor. Tamam mı? Bunu nasıl işaretliyoruz? İşaretleyemiyoruz gibi gözüküyor. Abi ben hiç alışamadım. Ben hiç alışamadım. Çünkü ilk kez böyle adam gibi oynuyorum bunu. Hiç. GTA San Andreas'ta bunları oynarım da. Dur abicim. Arkadaşlar biz bunu nasıl yapacağız ya? Bilen var mı? Beni sinirlendiriyorsun ha. Bro. Ya burasıdır işte. Abi bak bu benim elime uymuyor. Tamam mı? Bu da sıkıntı çıkartacak. Hem bu kameraya neden böyle kendisine göre şey yapıyor, değiştiriyor? Ben kamerayı oynamıyorum. Çok değişik. Neyse. Şuraya hemen gitmek istiyorum. Allah'ın rızasıyla. Gidelim artık şuraya. Çünkü sinirlenmeye başladım. Bak gördün mü? Dönmüyor. Ya dönmüyor.
Mal. Çekil. Balon. Necati. Heh. Çok şükür. Çok şükür. Ya oğlum. Ya bu kamera neden böyle kendisine göre şey yapıyor bak. Vururum ha. Lan. Taksi bak. Dövdürtme beni. Kendine. Lan. Oğlum. Bak. Bu mobilde oynanmıyor arkadaşlar ya. Ama geçeceğim. Aa geldik. Pink marker. Aa burası. Meşhur yer. İneceğiz arabadan herhalde. Sonra geleceğiz, buraya gireceğiz. Doğru mudur? Usta. Ya, aynen öyle. Buradan ne yapıyoruz? Kaydediyoruz herhalde. Bilmiyorum. Anladım. Şöyle bunu alalım. Empty slot. Buradan kaydediyormuşuz. Tamam. Okey. Start game. Okey. Ok. Şimdi bize buraya götürecek. Tamam, gidelim dayımın oğlu. Gidelim bakalım ne olacak. Ben belki bu videoyu kesebilirim azıcık. Evet, burada bir şeyler diyor. Ben sesine yok, sesle alakası yok. Hadi geç. Arada böyle bir şeyler diyor, boş boş. Konuşuyor. Bu L ile gösterilen radar mıdır nedir, ona gideceğiz. Okey dostum. Video ne kadar uzun oldu bu arada? 4 dakika. Tamam, bir 7-8 dakika yaparız. Azıcık alışmaya başladım gibi. Ama gibi yani. Emin değilim. Nani. Nani. Bu arada son videomu izlerseniz güzel olur. İzleyin yani. Severseniz. Roblox nasıl indirilir? Onu söyledim. İnanmayanlar olursa girerim, oyun oynarım. Roblox'ta yeni yapacağım bu arada, onu söyleyeyim. Ama adam toplayamadım. İzleyecek. Biz kötüyüz. Burada isterseniz böyle hileler falan açabiliriz. Hile açılabiliyor bildiğiniz gibi de. Bak oğlum. Neden böyle yapıyor ya? Sen kimsin de benim değiştiren? Döverim ben bunu. Dur bakalım. Şurası gösteriyor. Nerede lan? Biz geçtik mi? İşte bir de böyle bir değişik bir sorunu var bunun. Nerede bu L'den şey? Burası mı? Yo. Neresi lan? Yor. Oğlum ben anlamadım ya. <laughs> Şurada olması lazım. Arkamda. Burası mı? Oğlum nerede lan? Şş. Nerede? Buranın arkasında mı arkadaşlar yoksa? Dünyanın en kötü başlangıcı bak. Başlığı da böyle koyuyor. Ha. Şurada olması lazım. Tam aynen öyle, tamam. Ya 2,5 saattir burayı arıyorum. Boş boş. Arkadaşlar GTA San Andreas'ı farklı. Benim iPhone'da zaten şey yüklemiyor. APK yüklemiyor. Ben de para verecek kadar var. Geç. İzlemek istiyorsanız gidin Burak oyunda izleyin. <laughs> Biraz değişik bir şey oldu da. Buradan giyim markası, giyim şeyine gideceğiz. Arkadaşlar video bu kadardı. 7 dakika oldu. Haydi görüşürüz. Şu an ben devamını çekeceğim birazdan. Hadi.